Ata Kurumsal Danışmanlık'tan herkese merhaba, ben Gül. Bu videomuzda çalışma izni uzatma şartlarından bahsedeceğiz. İş yerinizde bir yabancı istihdam etmek istediğinizde mutlaka çalışma izni almanız gerekiyor. Türkiye'de çalışma izni ilk başvurularında en fazla bir yıl olacak şekilde çalışma izni alabilirsiniz. Bu sürenin sonuna gelindiğinde artı 2 yıl daha uzatma talep edebilirsiniz. 2 yıllık sürenin de sonuna gelindiğinde artı 3 yıl daha çalışma izninizi uzatabilirsiniz. Öncelikle çalışma izni uzatma başvurusu aynı ilk başvuruda olduğu gibi işveren tarafından veya işverenin vekalet verdiği bir danışmanlık firması tarafından yapılabilir. Yabancılar kendi adlarına çalışma izni alamadıkları gibi uzatma başvurusu da yapamazlar. Çalışma izni uzatma başvurularında yabancının önceki dönem maaşlarının bir banka üzerinden eksiksiz bir şekilde yatırılmış olması ve SGK ödemelerinin de eksiksiz bir şekilde tamamlanmış olması gerekiyor. Ayrıca başvuruda bulunacak olan işverenin vergi borcunun olmaması da şartlar arasında. Şirketin yanı sıra yabancının üzerine düşen sorumluluklar da var. Mesela Türkiye'de çalışma izniyle ikamet eden yabancının bu süre içerisinde bir suça karışmamış olması gerekiyor. Ayrıca bir yıl içinde 6 aydan fazla Türkiye dışında kalmamış olması gerekiyor. Çalışma izni uzatma başvurusu çalışma izninin bitimine 59 gün kala yapılabilir. Yani her koşulda çalışma izni bitmeden yapılmalıdır. Zamanında yapılmayan başvurular yabancının kendi ülkesine geri gönderilmesiyle sonuçlanır. Bu durumda Türk Büyükelçiliği üzerinden yeniden çalışma izni başvurusu yapmak durumunda kalırsınız. Eğer ev hizmetlerinde çalışan yabancı için uzatma başvurusunda bulunacaksanız, yabancı yaşlı bakım işinde çalışıyorsa bakımını üstlendiği yaşlının hayatta olması gerekir. Eğer çocuk bakımı işinde çalışıyorsa çocuğun 15 yaşından küçük olması gerekir. Özel eğitim kurumlarında çalışan yabancı için çalışma izni uzatma başvurusunda bulunacaksanız kurumun ilk başvurusundaki öğrenci, eğitmen ve yabancı sayısındaki dengenin bozulmamış olması önemlidir. Konuyla ilgili diğer bütün detaylara web sitemizden ulaşabilirsiniz. Çalışma izni uzatma başvurularında Ata Kurumsal Danışmanlığın uzmanlığına güvenebilirsiniz. Sorularınız ve sorunlarınız için bize ulaşabilirsiniz.